Mide gazı, günlük hayatta karşılaşabileceğimiz rahatsızlıklardan biridir. Yediğimiz ve içtiğimiz şeylerden dolayı mide gazı oluşabilmektedir. Sadece bunlarla da sınırlı olmayıp, bazı hastalıkların belirtisi olarak ortaya çıkmaktadır. Mide gazları karında şişkinliğe yol açar. Mide gazı sıkışarak mide duvarındaki sinir uçlarını uyarırlar. Bu uyarılar insanda ağrıya neden olur. Mide gazı ile oluşan ağrılar genellikle bu yüzdendir. Ağrılar fazla ilerlemeden, çözüm yolları aranmalıdır. Mide gazına ne iyi gelir, mide gazı nasıl geçer? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Gaz problemi, genel olarak kadınlarda daha çok görülmektedir. Midede her zaman bir miktar gaz oluşur, bu normaldir. Fakat uzun süreli midede gaz problemi, sağlık problemlerinin de habercisidir. Midede gaz oluşumunu, genellikle mide bakterileri ve bağırsaklar oluşturur. Bu gaz midede her zaman bulunduğu için, insan sağlığı için yararı ya da zararı yoktur. Fakat uzun süreli gaz birikmesi insanı rahatsız eder. İleri seviyesi ise, sağlık açısından olumsuz sonuçlar doğurabilir. Mide gazı nasıl giderilir konusu ile alakalı tüm detayları sizler için hazırladık. Mide gazının oluşması bazı nedenlere dayanır. Bunlar arasında stres bile vardır. Mide gazı oluşum nedenleri bilinirse, tedavisini uygulamak daha kolay olacaktır. Mide gazının oluşmasında en büyük etkenlerden biri, sindirim sistemleri bozuklukları olarak bilinir. Mide gazı neden olur? Mide fıtığı, ülser, gastrit, bağırsak ve mide kanserleri, kabızlık, safra kesesi bozuklukları, dispepsi gibi hastalıklar, midede hem şişkinlik, hem de gaz oluşmasına sebep olur. Çok hızlı yemek yemek, sağlıksız beslenme, yüksek karbonhidratlı besinler mide gazına neden olur. Vücudumuzda fazla sıvı birikimi oluşursa, şişkinlik problemi ortaya çıkar. Bu da mide gazına neden olacaktır. Besin alerjileri mide gazına yol açar. Günümüzde en sık görülmeye başlayan etkenlerden biri stres. Mide gazına yol açarak rahatsızlık verir. Gaz yapan yiyecekler. Fasulye, Brüksel lahanası, karnabahar, brokoli, elma, şeftali, erik, tam buğday, kepek ve enginar gibi besinler, midede gaz oluşumuna neden olur. Yüksek lifli gıdalardan uzak durmalıyız. Yediklerimizi test ederek, gaz oluşumu yapan besinleri tespit edebiliriz. Ve o besinlerin tüketimini azaltabiliriz. Kızarmış ve yağlı yiyecekler gaz oluşturur. Sindirimi daha kolay besinler tüketilmelidir. Süt ve süt ürünlerini fazla tüketmemeliyiz. Laktozsuz sütler tercih edilebilir. Gazlı içeceklerden uzak durulmalı. Bolca su tüketilmeli. Besinler küçük lokmalar halinde ve iyice çiğneyerek tüketilmeli. Alkol ve sigara gibi zararlı şeylerden uzak durulmalı.
Mide gazı nasıl geçer? Mide gazına yol açan çok basit bir etken olan, yemek yerken havanın yutulmasıdır. Bunun önüne geçebilmek için, yemekleri yavaş yavaş yemeliyiz. Özellikle yemeklerin iyi bir şekilde çiğnenip yutulması gerekir. Stresten mümkün olduğunca uzak durarak, mide gazı problemini aşabiliriz. Hareketsiz yaşam, midede gaz oluşumuna etken olmaktadır. Düzenli egzersizler, mide kaslarını çalıştıran hareketler ve sindirimi harekete geçirecek besinler, bu rahatsızlığa çare olabilmektedir. Mide gazına ne iyi gelir? Zencefil. Zencefil, gaz sancılarının azalmasını, özellikle gaz nedeniyle karın bölgesinde oluşan acı ve ağrıların dinmesini sağlayan en etkili bitkisel çözümlerden biridir. İngiliz karbonatı. Bir su bardağına bir çay kaşığı karbonat ekleyin ve bardağın çeyreği kadarına kaynar su ilave edin ve iyice karıştırarak, karbonatın çözülmesini sağlayın. Daha sonra, bardağın geri kalanına klorsuz su ilave edip tekrar karıştırarak, sabah ve akşamla yemeklerden yarım saat önce tüketebilirsiniz. Bu uygulamaya bir ay boyunca ara vermeden devam edilir. Kimyon. Yarım su bardağı klorsuz suya, bir çay kaşığı kaliteli kimyon ekleyin ve üzerine yarım limon sıkarak, iyice karıştırın. Karışımı hazırladıktan sonra, sabah ve akşam yemeklerden bir saat önce tüketilir. Bu uygulamaya bir hafta devam edilir. Elma sirkesi. Sabah ve akşam yemeklerden bir saat önce, bir su bardağı klorsuz suya 3 yemek kaşığı elma sirkesi eklenir ve 2 hafta boyunca ara vermeden tüketilir. Rezene çayı. Sabah ve akşam yemeklerden bir saat önce bir su bardağı rezene çayı içmek, mide ve bağırsak gazını gidermeye yardımcı olacaktır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.